Aa, benim oğlum Hulk olmuş, Hulk. Biz nereye geldik? Köfte yemeye geldik değil mi? Köfte yemeye Hulk olarak geldik. Ay çok korktum ben ya. Buradakiler korkacak şimdi. Neden böyle bir şey yaptınız Osman Bey? <laughs> Osman Eymen Bey, neden böyle bir şey yaptınız? Niye bizi korkutuyorsunuz? He? Biz buraya köfte yemeye geldik ama. Biz buraya köfte yiyeceğiz ama. Niye korkutuyorsun buradakileri? Abileri, ablaları niye korkutuyorsun? Neden korkutmak istiyorsun? Nasıl? Şimdi biz köfte yiyeceğiz, güçleneceğiz. Doğru mu?
Doğru.
Doğru değil mi? Benim oğlum köftesini yiyecek. Patates kızartmasını yiyecek. Ay çok korktum. Abi de çok korktu. <laughs>
Kardeşine bak, sana bakıyor. <laughs> Kardeşi de korktu.
Kardeşi de. <laughs> Hulk şimdi yiyecek, güçlenecek. Köfteleri yiyecek Hulk. Değil mi anneciğim? Köfteleri yiyecek. Patates yiyecek misin? Al patates de ye bakalım. Başla patates yemeye.
Evet.
Hulk Bey, köftenizi yemiyor musunuz? Yemen lazım, güçlenmen lazım. Hadi köftenizden de alırsanız çok iyi olacak. Hadi anneciğim.
Beni çekme.
Çekiyorum seni.
Çekme dedim.
Ketçap yiyecek misin?